Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar ikinci dönem ikinci coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıyım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürüne ait eserlerden birisi değildir diye sorulmakta. A şıkkında Süleymaniye Camii verilmiş. İstanbul'da bir camidir ve bu yüzden de arkadaşlar Türk kültürüne ait bir ifade olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğrudur. B'ye bakalım. Orhun anıtları da gene Türklere ait bir anıttır. O yüzden bu da Türk eserlerine, Türk kültürüne aittir. Taç Mahal de Hindistan'da yapılmış bir eser, eserdir. Aynı zamanda Osmanlı'nın mimarisiyle yapılmıştır. O yüzden Türk kültürüne aittir diyebiliriz. Selimiye Camii de Edirne'deki bir camidir arkadaşlar. Gene aynı şekilde Türk kültürüne aitken Sümela Manastırı Türk kültürüne ait değildir. Rumlar, Rumlara ait bir yapı olduğundan dolayı Türk kültürü olmayacaktır. Türkiye'dedir ama Rumlara ait bir yapı, o yüzden de Türk kültürüne ait değildir. Cevabımız böylelikle Edirne şıkkı. İkinci sorumuza geçebiliriz. Resimli bir güzel sorumuz. Yukarıda dünya ticaretine yön veren ülkeler ve bölgeler gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin dünya ticaretine yön vermesi beklenmez diye sorulmakta. Şimdi bakacak olursak Amerika Birleşik Devletleri verilmiş. Amerika burasıdır ve gördüğünüz gibi e, ticarete de yön vermektedir oldukça. Şu anda günümüze de vermekte zaten. O yüzden A şıkkını eledik. B'de Şili verilmiş. Şili ne taraftadır? Buradadır. Bu bölgede gördüğünüz gibi herhangi bir hareketlilik yok. Zaten Şili'nin kendi ekonomisi kendisine yeterken ekonomiye yön vermesi pek düşünülemez. C'de Japonya verilmiş. Japonya bu bölgelerde bir yerde ve gördüğünüz gibi ekonomiye yön vermekte. Çin de aynı şekilde bu, bu bölgelerdedir. O yüzden o da ekonomiye yön verir. Almanya da buralardadır. Gördüğünüz gibi gene hareketlilik söz konusu. Ama B Şili'de herhangi bir ekonomik hareketlilik yoktur. O yüzden cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki temsili eser hangi ülkededir diye sorulmakta. Meksika, Fransa, İngiltere, Türkiye, Rusya. Cevabımız D şıkkı Türkiye'dedir. Yukarıdaki eserimiz, temsili eserimiz Truva Atı'dır arkadaşlar. Ve Truva Atı Türkiye'de temsili olarak nerededir? Çanakkale'dedir. Çanakkale'de bir heykelinin olduğunu bu şekilde söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuz, hangisi dünyanın yedi harikasından biri değildir diye sorulmakta. A şıkkı Özgürlük Anıtı dünyanın yedi harikasından birisi değildir. Eledik. Artemis Tapınağı dünyanın yedi harikasından birisidir ve nerededir? İzmir'dedir arkadaşlar. Zeus heykeli de gene aynı şekilde yedi harikadan birisidir ve nerededir? Yunanistan'dadır. O yüzden doğru diyoruz. Keops piramidi zaten yedi harikadan birisidir ve Mısır'dadır.
Babil'in asma bahçeleri de Irak'ta olduğu düşünülmektedir. Şu an günümüze kalmış bir eser değildir ama dünyanın yedi harikasından biri olarak gösterilmekte. O yüzden bu da doğrudur ama A'daki özgürlük anıtı dünyanın yedi harikasından birisi değildir. beş. Hangisi İtalya ile ilgili bir kavram değildir diye sorulmakta. A'da Venedik verilmekte. Venedik İtalya'dadır. O yüzden İtalya ile alakalı olmayan aradığımız için A'yı eledik. Po Ovası da aynı şekilde İtalya'dadır. Bunu da eleyebiliriz. Eyfel Kulesi Paris'tedir. Fransa'dadır. O yüzden İtalya ile alakası yok. Makarna İtalyanlara özgü bir yemektir. O yüzden İtalya ile alakası var. Etna Yanardağı da İtalya'dadır. O yüzden gene İtalya ile alakası vardır. Bunları eliyoruz ve C şıkkındaki Eyfel Kulesi'ni ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Çünkü Eyfel Kulesi Fransa'nın başkenti olan Paris'tedir. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Altıncı sorumuz, Japonya ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur denilmekte. Ülkede deprem riski düşüktür deniliyor. Yanlıştır. Oldukça fazladır ve bu yüzden de Japonya'daki evler depreme dayanıklı bir şekilde üretilmeye çalışılmakta. Japonya tam olarak deprem kuşağının olduğu bir yerdedir. O yüzden riski düşüktür diyemeyiz. A'yı eledik, doğruyu arıyoruz. Tarıma elverişli alanlar geniş yer kaplar, yanlıştır. Tarımdan çok Japonya'da sanayi ön plandadır. O yüzden eledik. C'de sanayileşmesini henüz tamamlamamıştır. Yanlıştır. Sena-, sanayileşmesini oldukça tamamlamış, sanayide gelişmiş, söz sahibi bir ülkedir. O yüzden yanlış. Başkenti Moskova'dır. Yanlış. Başkenti Moskova olan ifademiz yerimiz neresidir? Rusya'dır. Japonya'nın başkenti ise Tokyo'dur. O yüzden yanlış. Motorlu taşıt üretiminde ileridedir. Doğrudur. Birçok e, markası vardır. Hatta Honda olmak üzere başta. Japonlara ait bir ifadedir arkadaşlar. Markadır. Ve o yüzden de motorlu taşıt üretiminde oldukça geliştiklerini söyleyebiliriz. Cevabımız da böylelikle Denizli şıkkı gelecektir. Devam edelim diğer sorumuzla, yedinci sorumuzla. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde bir yanlışlık vardır diye sorulmakta. Okuyalım parçamızı. İlk cümlemizde on altı milyon nüfusa sahip olan Hollanda Avrupa'nın yoğun nüfuslu ülkelerindendir. Doğrudur. O yüzden eleyebiliriz A şıkkını yanlış aradığımız için. ikide dağlık bir bölge olan Hollanda'da büyükbaş hayvancılık gelişmiştir. Yanlış. Dağlık bir bölge değildir. Hollanda arkadaşlar Avrupa'nın en alçak ülkelerinden birisidir. O yüzden de dağlık bir bölge olduğundan bahsedemeyiz ve bununla beraber büyükbaş hayvancılığı da gelişmemiştir. İkide bir yanlışlık söz konusu. Devam edelim. Hollanda lale yetiştiriciliğinde oldukça ileridedir. Doğrudur arkadaşlar. Zamanında Osmanlı'dan aldıkları tohumlar sayesinde Hollanda şu anda lale yetiştiriciliğinde söz sahibi bir ülke. Dörtte bir Afrika ülkesi olan Çad'da halkın yüzde yetmiş altısı tarım sektörüne çalışır. Bu da doğru. Çad'da pamuk ihracatı büyük oranda Fransız şirketlerinin tek elindedir. Bu da doğru bir ifadeyken yanlış aradığımız için cevabımız B şıkkı ikideki kavramlarımız olacaktır. Hollanda ile alakalı verilen bilgiler burada yanlıştır. Cevap Bursa. sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in daimi üyesi olup alınan kararları veto hakkına sahip ülkelerden birisi değildir diye sorulmakta. Cevabımız direkt A şıkkı Hindistan'dır. İngiltere veto hakkına sahip, Fransa, Rusya ve Çin'de veto hakkına sahipken Hindistan'ın böyle bir hakkı yoktur. Cevap Adana. Devam edelim dokuzuncu sorumuzda. Ülkemiz aşağıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisine üye değildir diye sorulmakta. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne üyedir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üyedir. Birleşmiş Milletler'e üyedir. Avrupa Birliği'ne üye değildir. Günümüzde de zaten konusu oldukça konuşulmakta, tartışılmaktadır ama üye değiliz. Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'ne de yani UNESCO'ya da üyeyken D'deki Avrupa Birliği'ne üye değiliz. Cevabımız Denizli şıkkı. onuncu sorumuz bu sayfadaki son soru. Elektrik üretiminde aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi kullanılırsa doğal çevre daha az zarar görür deniliyor. Doğalgaz, rüzgar, kömür, güneş, jeotermal. Rüzgar, jeotermal ve güneş enerjisi zaten yenilenebilir enerji türleridir. Yani bunlar doğaya zarar vermez arkadaşlar. Kendilerini sürekli yenilerler, asla bitmezler şeklinde söyleyebiliriz ve bu yüzden doğal çevreye zararları hiç yoktur diyebiliriz neredeyse. Ama doğalgaz hani yenilenemezdir ama hani e, doğalgazla kömürü kıyaslayacak olursak doğalgazın çevre zararı daha az olacaktır. O yüzden en çok çevreye zarar veren kömürdür diyebiliriz. Bu kömürün yanmasıyla beraber havaya salınan gazlar vesaire doğaya, çevreye oldukça zarar verecektir. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından on birinci sorumuza devam edebiliriz. Yukarıda bahsedilen enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Magmadan gelen ısı ile sular ısınır ve yükselir. Bu sular Denizli Sarayköy'deki gibi elektrik enerjisi elde etmede kullanılabilir. A'da doğalgaz, B'de rüzgar, C'de kömür, D'de güneş, E'de ise jeotermal enerji kaynakları verilmiş. Burada anlatılan enerji kaynağımız E şıkkındaki jeotermal enerji kaynağıdır. Magmadan gelen ısıyla beraber su gördüğünüz gibi ısınır ve biz bunu da ne yapmaktayız? Enerji olarak kullanmaktayız. Bu enerji kaynağına da jeotermal enerji kaynağı diyebiliyoruz ve aynı zamanda yenilenebilir bir enerji kaynağı olarak da kullanılmaktadır. Cevabımız Edirne şıkkı. on iki. Nükleer enerji üretiminde hangi yeraltı kaynağı kullanılmaktadır? Petrol, bakır, çinko, uranyum, civa. Cevabımız D şıkkı uranyum. Nükleer enerji dediğimizde uranyumun kullanıldığını bilmeliyiz. Cevap Denizli. on üçüncü sorumuz. İsveç topraklarının yüzde elli beşi ormanlarla kaplıdır. Buna göre İsveç'te aşağıdaki sanayi dallarından hangisinin gelişmesi beklenir?
Tekstil, mobilya, petrokimya, demir çelik, otomotiv. Cevabımız B şıkkı mobilyadır. Mobilya neyden yapılır? Tahtadan yapılmakta, odundan yapılmakta ve bir ülkenin yüzde elli beşi de ormanlarla kaplıysa bu ülkedeki ağaçlardan da ne üretilebilir? Tahtalar üretilebilir. Tahtalardan da mobilya üretilebilir. O yüzden de mobilya sanayisinde daha çok geliştiğini, gelişebileceğini söyleyebilmekteyiz ham maddeden dolayı İsveç için. Bu yüzden cevabımız Bursa şıkkı mobilya olacaktır. on dört. Buna göre aşağıdakilerden hangisi atık bertaraf yöntemlerinden biri değildir? Her gün ürettiğimiz binlerce ton atığın çevre ve insan sağlığına vereceği zararları önlemek için çöpler çeşitli yöntemlerle bertaraf ediliyor. Buna göre hangisi sağlıklı bir bertaraf yöntemi değildir? A şıkkı atıkları yakmak söyleyebiliriz uzaklaştırmak açısından. Atıkları kompostlaştırmak, bunu da söyleyebiliriz. C'deki yerleşim merkezlerinden uzaklaştırmak kalıcı bir bertaraf yöntemi değildir arkadaşlar. O yerleşim yerleri büyüyebilir. Belki o çöp dökülen yerlere şu anda yeni yerleşim yerleri kurulabilir. Örnek olarak burada neyi verebiliriz? Mama verebiliriz arkadaşlar. Gene yerleşim merkezlerinden uzaklaştırma kesin bir çözüm olmayacaktır. O yüzden bunu söyleyemeyiz. D'de atıkları geri dönüştürme gene bertaraf yöntemidir. E'de atıkları gömmek de bertaraf yöntemi iken yerleşim merkezlerine uzak bir yere göndermek, uzaklaştırmak tam olarak bir bertaraf yöntemi sayılamaz. Cevabımız Ceyhan şıkkı. on beş. Doğal kaynakların çıkarılması ve kullanılması ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, düz ve verimli sahaların sanayi tesisleri için kullanılması çevre için daha iyi sonuçlar doğurur deniliyor. Yanlıştır. Düz ve verimli sahalar ne için kullanılacaktır? Tabii ki de tarım için kullanılmalıdır. Tarım için kullanılması hem çevre için hem de insanlar için daha iyi sonuçlara yol açacaktır. Bunları bu bölgelere sanayi tesisleri yaparak harcamamamız gerekir. A şıkkı yanlıştır. Yanlış istiyoruz. Cevap Adana ama de gene devam edelim. B'de petrol çıkarılan sahalarda doğal bitki örtüsü ve yabani hayvanlar zararı görür. Kesinlikle doğru. Kömür madenlerinde gaz sıkışması sonucu grizu patlamaları meydana gelebilir. Doğrudur. Ham petrol daha çok petrol boru hatlarıyla veya tankerlerle rafinerilere taşınır. Gene doğru olacaktır petroller için. E'de nükleer sızıntılar ortamdaki canlı yaşamına sona erdirir denilmekte. Bu da kesinlikle doğru olacaktır nükleer enerji için. Ama A'daki ifademiz tamamen yanlıştır. Biz de yanlış arıyoruz. Cevabımız da Adana şıkkıdır.
on altıncı sorumuz. Senirkent'te yanlış arazi kullanımı sonucu hangi doğal afet yaşanmıştır? Bakalım. Isparta'nın Senirkent ilçesinde eskiden dağlar ormanlarla kaplıydı. Bu ormanların zarar zamanla tahrip edilmesi sonucu dağlar tabir yerinde ise kel kaldı ve ilçede bin dokuz yüz doksan beş yılında yetmiş dört vatandaşımızın ölümüne yol açan bir felaket yaşandı. Buna göre hangi felaket yaşanmıştır? Deprem, volkanizma, çamur akıntısı, fırtına, tsunami. Cevabımız C şıkkı çamur akıntısı olacaktır. Dağlardaki ağaçların, ormanların zarar görmesiyle beraber çamur akıntısının başladığını söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan şıkkı. on yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi küresel, küresel ısınmanın sebeplerinden biri değildir? Olumsuz olarak sorulmakta. A şıkkı doğal olmayan yöntemlerle tarım ve hayvancılığın yapılıyor olması, G D O'lu meyvelerin, sebzelerin üretilmesi de aynı şekilde buna örnek verecektir ve küresel ısınmanın bir sebebidir. O yüzden A şıkkını eleyebiliriz doğru olduğu için. Biz yanlış aramaktayız. B'de kloroflorokarbon gazı içeren ürünlerin çok tüketilmesi. Bu ürünlere neyi örnek verebiliriz? Spreyleri örnek verebiliriz, deodorantları örnek verebiliriz. Gazların sıkıştırılması için bu gazın kullanıldığından bahsedebiliriz. O yüzden bu da gene neye sebebiyet verecektir? Küresel ısınmaya sebebiyet verecektir. C'de araçların egzozlarından çıkan gazların her geçen gün artması da aynı şekilde küresel ısınmaya bir sebep oluşturacaktır. D'de rüzgar, güneş ve benzeri enerji kaynaklarının kullanımının giderek artması küresel ısınmaya sebep vermez. Çünkü bu enerji kaynakları çevre için sağlıklı, yararlıdır, zararsızdır. Rüzgar, güneş enerjisi bunlar nedir? Yenilenebilir enerji kaynaklarıdır aynı zamanda. Havaya bir şey katmazken ve kendilerini ne yapabilirler? Asla tüketmezler, yenilerler arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. E'ye de bakalım biz. Endüstrileşme ile birlikte orman tahribatının artması gene havanın kirlenmesine yol açacak ve bu sayede de küresel ısınma baş gösterecektir diyebiliriz. Cevabımız Denizli şıkkı. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi ozon tabakasının seyrelmesinin bir sonucu değildir? Ozon tabakasının seyrelmesi küresel bir çevre sorunudur. Hangisi seyrelmesinin bir sonucu olarak gösterilemez? A şıkkında tektonik hareketlerin artması gösterilemez. Çünkü tektonik hareketler yeryüzünün altında gerçekleşir. Ozon tabakası ise atmosferdedir. Bu yüzden de ikisi birbiri için alakasız olacaktır. Bir sonucu olamaz, söyleyemeyiz. İklim değişikliği bir sonucu, bazı canlı türlerin yok olması bir sonucu, çölleşme sonucu, deniz ve okyanuslarda su seviyesinin yükselmesi de küresel ısınmanın bir sonucuyken buzulların erimesiyle beraber A şıkkındaki tektonik hareketlerin ozon tabakasıyla bir alakası, küresel ısınmayla bir alakası yoktur. Cevabımız Adana şıkkı.
on dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sanayi devrimi ile ortaya çıkan çevre sorunlarından biridir denilmekte? A'da doğal çevreye uyumlu sürdürülebilir kalkınmanın başlaması iyi bir şeydir. O yüzden de sanayi devrimi ile ortaya çıkan bir sorun olarak gösterilemez. A'yı eledik. B'de çevre sorunlarının kullanılan bilimsel yöntemlerle belirtilmiş olması gene iyi bir sonuçtur. O yüzden de elemiş olmamız gerekmekte. C'de artık fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılır olması da iyi bir davranıştır ve bu yüzden eleyeceğiz. D'de insanların bilinçli olmasından dolayı hava kirliliği gibi sorunların aşılmış olması. İnsanlar bilinçli olarak ne yapacaktır? Kendi şahsi araçlarını kullanmak yerine toplu taşıma araçlarını kullanacaklar ve bu sayede de bilinç oluşacaktır. Küresel ısınma engellenecektir. Doğrudur. Bunu da eliyoruz. Bize sorun çıkartacak ifade gerekmekte. E'ye bakacak olursak artan ihtiyaçları karşılamak için doğal kaynakların daha çok tüketilmesi ne olacaktır? Sanayi devrimi ile birlikte ortaya çıkan bir çevre son-, sorununu oluşturacaktır. Sanayi devrimi ile ham madde ihtiyacı ortaya çıktı ve ham madde ihtiyacını karşılamak için doğal kaynakların çok tüketilmesi gerekiyor. Bu da bir çevre sorunu oluşturacaktır. Cevabımız Edirne şıkkı. yirminci ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi rüzgar enerjisinin olumsuz yanlarından biri değildir? A'da rüzgar türbinlerinin sesi, sesi çalışması nedir? Rüzgar enerjisinin bir olumsuz yanıdır. Eledik, o yüzden olmayanı aramaktayız. B'de ham madde maliyetinin olmaması nedir arkadaşlar? Olumlu bir yanıdır ama biz olumsuz olarak bunu söyleyemeyiz. O yüzden yanlış. C'de kuş ölümlerine yol açması olumsuz bir tarafı olacaktır doğa için, kuşlar için. Radyo dalgalarında parazitler oluşturması da aynı şekilde olumsuz olacaktır iletişim açısından. E'de rüzgar enerji santrallerinin yatırım maliyetlerinin çok yüksek olması da ekonomi açısından olumsuz bir yanı iken B'de ham madde maliyetinin olmaması olumlu bir davranıştır. O yüzden olumsuz olarak söyleyemeyiz. Cevabımız Bursa şıkkıdır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Ve bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.